Merhaba arkadaşlar, asitler, bazlar ve tuzlar konumuza başlıyoruz. Öncelikle asitleri işleyeceğiz birlikte. Asit demek ne demek? Arrhenius'a göre bir tanım yapacağız arkadaşlar. Arrhenius'a göre sulu çözeltisine H artı veya H3O yani hidronyum iyonu verebilen maddeleri biz ne diyeceğiz? Asittir diyeceğiz. Şimdi ne demek istedik hidronyum iyonundan kastımız şu. Önce şunu bir iyonlarını ayrıştırırsak suya H artı klor eksi iyonu mu verecek? Altına aqua veya suda yazdığımız zaman suda iyonlarını ayrıştırmış oluyoruz. Burada ortama verdiği kim? H arkadaşlar. Peki geldim. Şunu iyonlarını ayrıştırırsam bu sefer de H3O. Yani buradaki H'ı ne yapıyoruz? Suyumuza veriyoruz. H3O artı ve klor yine eksi olarak dışarıya çıkıyor. Yine ortama H3O verdiği için biz buna ne diyeceğiz? Asittir diyeceğiz. Yani ya H artı iyonu ya H3O artı iyonu vermesi gerekiyor. Peki ayıralım HNO3'ümüzü de H artı NO3 şeklinde ayırdık. Suda, suda diye yazdık. Peki geldik sülfürik asitte kaç tane H'ımız var? 2 tane. 2 tane H artı SO4 eksi 2 değerlik alıyor. Suda ve sudamızı da tamamlamış olduk. Peki şimdi şu iki asitin şu diğer asitlerden farkı ne? Biz demiştik yapıda C ve H varsa adı ne oluyordu? Organik bileşik. Şimdi COH gruplarını arkadaşlar unutmayacağız. COH grupları organik asit bileşiğidir. Ve bunlar içerisinde kaç tane H olursa olsun hepsini ortama veremiyorlar. Sadece sondan H'ı verebiliyorlar. Zaten bunlar zayıf asit olarak da bilinmelidir aynı zamanda. Zayıf asitlerimiz. Bu nedenle sondan H'ı vereceği için sona gelene kadar burası eksi ve burası artı olacak şekilde iyonlarını ayrıştıracağız. Aynı şekilde CH3CO eksi ve H'ımız da artı olacak şekilde iyonlarını ayrıştırdık. Demek ki organik asitleri gördüğünüz zaman bütün H'ların dışarıya çıkmayacağı aklımıza gelmesi gerekiyor. Bu durumda şimdi arkadaşlar isimlerini de bilmemiz lazım. Geleneksel adları veya işte piyasa adları veya halk dilinde isimleri söyleniliyor. HCl hidroklorik asitimiz ne olarak bilmemiz lazım biz bunu? Tuz ruhudur kendisi. Peki geldik nitrik asitimiz. Nitrik asit de arkadaşlar kezzap olarak bilinir. Peki sülfürik asite geldik. Sülfürik asitimiz ise zaç yağı olarak bilmemiz gerekiyor. Organik asitlere geldik. Bir karbonlusuyla iki karbonlusunu yazdık arkadaşlar. Bir karbonlusunun adı formik asit.
Formik asitimiz karınca asiti olarak bilinmeli. 2 karbonlusu asetik asit. Asetik asite de biz ne diyeceğiz? Sirke asitidir diyeceğiz. Ve bunlar geleneksel adlarıyla da sorularda karşımıza gelebiliyor. O yüzden bilmemiz gerekiyor. Şimdi geldim arkadaşlar H sayısına. Bir asitte veya bir bazda, bazdaki OH sayısı, asitteki H sayısı fark etmiyor. H sayısı yani H iyon sayısı neyi verir diye bileceğiz? Tesir değerliğini. Yani tesir değerliğinden kastımız nedir? Kaç değerlikli asit olduğunu belirtir. Ya bu içerisindeki tüm H'lara bakmayacağım. Ortama verdiği H sayısına bakacağım. Ne demek istedim? HCl ortama kaç tane H verebildi? Bir tane. O zaman kısaca tesir değerliğine TD diyeceğiz biz. O zaman HCl'nin tesir değerliği kaçtır diyebileceğiz? 1. Peki geldik kezzaba. Kezzabın tesir değerliği ortama kaç tane H verdi? Yine bir tane. Zaç yağımızın tesir değerliği ortama kaç tane H verebildi? 2 tane. Organik asitlerin tesir değerliğini her zaman kaçtır diyeceğiz? 1'dir diyeceğiz. Peki neden? Çünkü sadece H'ımızı sondan veriyorduk. O zaman formik asit de olsa tesir değerliği 1'dir. Ortama bir tane verdi. Bu asetik asit de olsa tesir değerliğine biz ne diyeceğiz? Ortama bir tane verebildiği için 1'dir diyeceğiz. Şimdi asitlerimizin özelliklerine başlayacağız. Birçok özelliği var. Bir kısmını zaten eskiden biliyorsunuzdur. Evet, başlayalım bakalım. Birincisi H iyon derişimi OH iyon derişiminden büyük olacak sulu çözeltisinde. Yani bu ne anlama geliyor? Demek ki asit de olsa baz da olsa aslında ikisinde de hem H iyonu var hem OH iyonu var. Kim büyük geliyorsa onun adını alıyor. H'lar büyük gelirse H'lar asitliği temsil edeceği için sulu çözeltisinde H iyon derişimi OH iyon derişiminden büyüktür diyeceğiz. 2 numara sulu çözeltileri elektrolittir. Elektrolitten kastımız ne? Elektriği iletmesi anlamındadır. O zaman asitlerin sulu çözeltileri elektriği iletir diyebileceğiz. Tatları ekşidir. Ne verebiliriz mesela? Limon olur, sirke olur, çilek olur. İşte sütlerimize laktik asitlerimiz var. Süt çeşitlerinde onun gibi. Aşındırıcı, yakıcı, tahriş edici özelliğe de sahiptir asitlerimiz ve turnusol kağıdını etki ederek onu hangi renge çeviriyor diyebileceğiz? Kırmızı renge çeviriyor. pH aralığında nereden neresi? 0 ile 7 arası ve 0'a yaklaştıkça ne yapar? Asitin kuvvetliliği artar diyebileceğiz. Kuvvetli değinmişken kuvvetli asit demek ne demekmiş? Suda %100'e yakın, yani neredeyse tamamen iyonlaşabilen asitlere biz ne diyeceğiz? Kuvvetli asitlerdir diyeceğiz. Örnek olarak hidroklorik asit, nitrik asit veya sülfürik asit gibi. Ama suda kısmen iyonlaşan asitlere de ne diyeceğiz arkadaşlar? Zayıf asittir diyeceğiz. Ve bu zayıflardan da hidroflorik asiti, hidrojen siyanür asitini ve COH grupları veya H2S'imiz de var. Bunları bilmemiz lazım. Zaten çok fazla zayıfı karşımıza gelmiyor.
En önemlileri bunlardır. Ve demiştik ki asitlerdeki H iyon sayısı neyi verir bize? Tesir değerlerini verir diye söylemiştik. Zaten bunların birçoğunu bildiğimiz bilgilerdi. Peki devam edelim. Yine bir bildiğimiz bilgi, bazlarla tepkimeye girerek tuz ve su açığa çıkarır demişiz. Peki su için H2O olarak formülümüzse H ve OH diye mi iyonlarına ayrışacak suyumuz arkadaşlar? Bu durumda su çıkabilmesi için biz H'ı kimden alacağız? Asitten. OH'ı kimden alacağız? Bazdan alacağız. O zaman geldim. Asitte H'ım var mı? Var. Bazları da göreceğiz. Şuradaki OH da neyi temsil edecek? Bazı. O zaman burası birleşir. Ne olarak dışarıya çıkar? Su. Peki geriye kalanı metalle yazacağım. Potasyum metalim kaldı. Bir de KNO3 kaldı. Yani gördüğünüz gibi açığa su ve tuz da çıkabiliyor. Peki her zaman su çıkabiliyor mu? Hayır. Bunu da baz kısmını verdikten sonra göreceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Asitler aktif metallerle tepkime vererek tuz ve hidrojen gazı açığa çıkartıyor. Aktif metal dediklerimiz kimlerdir? Aktif metaller sola doğru artar periyodik cetvelde. Yani 1A, 2A, 3A grupları. Bunlar varsa hangi gaz açığa çıkar diye bileceğiz. H2, çünkü çıkan gazlarda soruluyor. Hangisinden hangi gaz çıkar veya farklı gaz çıkar tarzından veya tepkime var mı yok mu diye sorularımız var. O zaman başlayalım şimdi birinci örneğimize. Gaz çıkacak dedik. 1A grubu metali. O zaman şu gaz olarak dışarıya çıkacaksa H2 gazı, geriye kalanı metalle başlayıp yazıyorum. Yani metalle ametali birleştireceğim. Sodyum klorü. Peki benim girende bir tane H'ım var. Üründe 2 tane. O zaman şurayı eşitlemek için 1/2 ile denkleştirmiş oluruz. Geldik bir diğerine. Yine şuradaki gaz olarak dışarıya mı çıkacak? H2 gazı artı. O zaman magnezyumla da kim birleşecek? Nitrat birleşecek. MgNO3. Ama bu yazılım doğru değil. Şimdi magnezyum hangi grupta? 2A grubunda hangi değerliği alacak? Artı 2. Peki nitrat hangi değerliği alıyordu? Görmüştük bunları. Eksi 1. Peki biz bileşikleri çaprazlamayla oluşturuyorduk, hatırladık mı? O zaman çaprazlama yapacağıma göre bu 2 kökün altına gelecek. Yani şurayı benim paranteze almış olmam lazım. Şimdi doğru olmuş oluyor. Peki burada 2 tane varsa o zaman demek ki asitin başına da 2 gelecek. Bu durumda H sayılarım eşitlenmiş oldu. Tepkime tamamlanmış oldu deriz. Geldik alüminyuma. Şuradaki gaz olarak dışarıya çıkacak H2. O zaman geriye kalan alüminyumla da sülfat mı birleşecek? Peki yine hemen aklıma bakacağım. Aklıma gelecek. Alüminyum hangi değerlik alıyordu? Artı 3. Peki sülfat eksi 2. Yaptık çaprazlamayı arkadaşlar. Bu iki alüminyumun altına gelecek. Peki alüminyum tepesindeki 3 de sülfatın altına geleceği için paranteze alıp altına 3 diyorum. Bu durumda 2 tane alüminyum oldu başına 2. 3 tane sülfat oldu başına 3. Şimdi kaç tane H'ım var? 6 tane H'ım var. O zaman bunun da başına 3 dersem H sayılarını da eşitlemiş oluyorum. Çıkan H'ların molleri bile sorulabiliyor arkadaşlar. Nasıl yazıldığı inşallah anlaşılmıştır. Birinciyi niye böyle bir şey yapmadım? Çünkü sodyum artı 1 değerlik alıyor. Klor eksi 1 değerlik alıyor. Ona ihtiyaç duymadık. Direkt yazdık.
Devam edelim bir diğer özelliğiyle. Asitler soy metallerle tepkime vermez. Peki soy metal dediğimiz kimdir? Ona bir bakalım. Soy metallerden iki tane bileceğiz. Bir tanesi AU altın, bir diğeri PT platin. Altın ve platin arkadaşlar asitlerle tepkime vermiyorlar. Bunlar kral suyu denilen karışımla tepkime veriliyor. Peki kimlerin karışımından oluşuyor bu da? Hidroklorik asitle nitrik asit karışımından oluşuyor. Karışım dediğim için arkadaşlar asitler bileşiğe girdiği için bunlar karışımla tepkime veriyorlar. Yani bileşiklerle tepkimesi yoktur. O yüzden bu iki metale dikkat edeceğiz. Yani altını alıp yanına HCl yazarsa tepkime yoktur diyebileceğiz. Veya H2SO4 yazdı, hiç fark etmez. Yanına bizzat ne yazması lazım? Kral suyu yazması lazım veya kral suyu içeren kral suyu karışımını içeren şu ifadeyi belirtmesi gerekiyor. Geldik bir diğerine. İçinde oksijen elementi bulunduran asitler yani yarı soy metalleri ile tepkime vererek karbondioksit, SO2, NO2 ve NO gibi gazları da açığa çıkartabiliyorlarmış. İçinde oksijenden kastım daha öncesinden yarı soylar dediklerimiz kimlerdir? Bir yarı soylarımıza bakalım. Yarı soylarımızı kimler olarak bileceğiz biz? Cu, bakır, Hg, cıva ve bir de Ag gümüşümüz var arkadaşlar. Bunlar içerisinde oksijen bulunan asitlerle tepkimeye girmeyi tercih ediyorlar. Yani kimin gibi mesela H2SO4 gibi içerisinde oksijen var mı? Var. Bu durumda şimdi SO4 kök kısmına bakın. SO4'ten hangi gaz açığa çıkartabilirim? SO2. Yani bunlardan çıkan gaz H2 gazı değildir. O yüzden hangisinden farklı gaz çıkar diye sorularında aklına şu 3 tane metal gelecek arkadaşlar. Zaten asit konusunda 5 metale dikkat edeceğiz. 2 tanesi soy metalden, 3 tanesi yarı soydan geliyor karşımıza. Peki veya bir diğeri kimdir? HNO3'tür. Yani nitrik asitin derişikliğine ve seyreltikliğine göre ya NO2 gazı açığa çıkartacaklar ya da NO gazı açığa çıkartır diye bileceğiz. Bir de kime dikkat edeceğiz? Bunların da şartı var. COH gruplarında da oksijen var organik asitlerde ama bunlar zayıf asit oldukları için bunlarla tepkimeye girmek istemiyorlar. O nedenle bu ifadeye de dikkat edelim. Evet, bir diğer özelliği asitlerin. Asitler karbonat içeren, daha doğrusu karbonat tuzlarını da etki ederekten ne gazı açığa çıkartabiliyorlar? Karbondioksit gazı açığa çıkartabiliyorlar. Ne demek istedim? Karbonat neydi? CO3 köküydü. CO3 eksi 2 biz karbonat demiştik. Aldık karbonatlı magnezyum karbonat birleşiğini. Yanına kimi koyalım?
HNO3'ü koyalım. Bunu gördüğünüz zaman arkadaşlar karbonatlar etki ettiği için böyle bir tepkime gerçekleşir diyebileceksiniz. Ve yine karbonat kökünden hangi gaz açığa çıkıyormuş bakın. İkilisi CO2 gazı açığa çıkıyor. Peki buradan başka açığa ne çıkabilir? Başka magnezyumla nitrat birleşecektir. Şuradaki nitrat tuz olarak dışarıya çıkacaktır. Ama bunun başına ne gelmesi lazım? 2 gelmesi lazım. Çünkü magnezyum artı 2 değerlik alıyor. Magnezyum, nitrat artı bir de 2 tane H, bir oksijen de burada kaldı. Suyumuz çıkar diyebileceğiz. Ha, bu kadar ayrıntı bence gerek yok ama çıkan gazı kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Geldik şimdi asitliğin kuvvetini arttıran faktörlerim var. H sayısı tesir değerlerini veriyor asitlerde, kuvvetliliği vermiyor. Ancak oksijen sayısı kuvvetliliği etki eden bir faktördür. O yüzden oksijen sayısı arttıkça asitin kuvvetliliğini ne olarak bileceğiz? Artar olarak bileceğiz. Mesela HClO4 ile HClO diyelim. Bunda klorlar eşit, halojenlerim eşit. H'lar zaten tesir değerliğini veriyordu bize. Bu durumda kime bakacağım? Oksijen sayısına. Oksijen sayısı arttıkça asitin kuvvetliliği artacağı için bu durumda 1 2'den büyüktür deriz. Geldik bir diğerine. Periyodik cetvelde halojen asitlerinde yukarıdan aşağıya inildikçe asitin kuvvetliliği artar. Peki halojen asiti demek ne demek hocam? 7A grupları. 7A gruplarının adı halojen gruplarıydı. Peki flor, klor, brom, iyot muydu elementlerimiz? Biz bunların yanına H'ı verdiğimiz zaman bu şekilde arkadaşlar isimleri halojen asidi oluyor. Ve bu halojen asitlerinde yukarıdan aşağıya doğru inildikçe de asitin kuvvetliliğini ne olarak bileceğiz? Artar olarak bileceğiz. Yani bu durumda en kuvvetlisi kimmiş? Hidrojen iyodür. HF o yüzden ne olarak kalıyor? Zayıf olarak kalıyor arkadaşlar. Yani size dese ki H, B, R, O, BR veya HI verdi veya HF verdi. Bunların kuvvetliliklerini kıyaslayınız dese size o zaman ne yapacakmışsınız? Yukarıdan aşağıya doğru halojenlerinizde asitlik kuvveti artar diye bilip o zaman en büyüğü kimmiş? HI, arkasından kim gelecek? HBr, sonra kim gelecek? HF diye kıyaslamasını yapmış olmamız gerekiyor. Yine periyodik cetvelde bir ifadeyi daha bileceğiz. Soldan sağa bu sefer. Soldan sağa doğru elektronegatiflik arttığından asitlik kuvvetini ne olarak bileceğiz biz? Artar olarak bileceğiz. Ne demek istedik mesela? H2O mu daha kuvvetlidir? NH3 mü daha kuvvetlidir diye sorsalar bize. H'larla zaten işim yok. Kime bakacağım? Elektronegatifliğe bakacağım. Yani oksijenle azota bakacağım. Bu durumda oksijen nerede? 6A grubunda, azot nerede? 5A grubunda. Yani suyum amonyağa göre nedir? Daha kuvvetli asittir ifadesini kullanmış olurum. Veya HF'yi de koyarsam HF en kuvvetlisi oluyor. Çünkü 7A grubunda elektronegatifliği en büyük flordu.